Gençler selam. on sekiz günde üçgenler kampımızın maalesef sonuna geldik. Bugün artık Geo Plus testi üç ile üçgenler kampına veda ediyoruz. Tabii biraz hüzünlüyüz ama burada eğer bugüne kadar eksiksiz bir şekilde bütün videoları izlediysen, onun yanı sıra kendin soru bankalarından soru taradıysan ve Geo Plus testleriyle de bu üçgenler kısmını taçlandırdıysan içim rahat olur, gözüm arkada kalmaz. Senin adına senden daha çok sevinirim güzel kardeşim. Çünkü üçgenler geometrinin temeli. Bunu söyleye söyleye, söyleye dilim, yani dilimde tüy bitti ama yine söyleyeyim, temeli. Bundan sonra gelecek dörtgenler kampımız, çemberler kampımız, analitik kampımız, uzay geometri, trigonometri, bunların hepsinde üçgen olmadan bırak böyle soru çözmeyi, kalem oynatma şansın yok. O yüzden hala geç değil. Birazcık dörtgenler kampının başlamasına böyle bir on beş gün falan ara vereceğim bu kampın üstünden sonra. Hani orada üçgenleri eksik olan kardeşlerim bizi yakalasınlar diye. Lütfen o arayı iyi değerlendir. Eksik izlediğin, yarım izlediğin, beş dakika izleyip bıraktığın, zaten ben Pisagor'u biliyorum ya izlemeyin falan dediğin video varsa lütfen ama lütfen aç izle. Çok küçücük bir püf noktası yakalarsın. O da senin geometriye bakışını tamamen değiştirebilir dedim. Lafı daha fazla uzatmadan kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan son gün Geo Plus testi üç ile artık kampı ne yapalım? Bitirelim kardeşim. Dedik. otuz üçüncü soruya giriyoruz. Şekilde E hocam kenar uzunlukları on yedi, yirmi beş, yirmi sekiz olan A B C üçgensel kağıdı okey. A D boyunca kıtlanmış B köşesi B üstü üzerine gelmiş. Çevre A D C eksi çevre A B üstü C istiyor benden. Şimdi dedik ki hocam eğer aynı doğrunun üstünde bir katlama varsa burası kaç derece oluyordu? doksan. Burası ne oluyordu? Açıortay. E burası on yedi. Aha da kenarortay oldu. Şimdi bak burada e, A D'ye değer verebilirsin. B D, D, D H diyelim şu an. D H'a değer verirsin. üç tane dört tane Pisagor yer ömrünü alabilir. E hocam daha kısa bir yol var mı? Var. Dene bak. on yedi var. yirmi beş var. sekiz, on beş, on yedi olsa mesela sekiz, on beş, on. Allah orası zaten sekiz hocam. İkizkenardan pardon. Dikkat. on beş var. yirmi beş var. Aha. Aha da şuradan tamamı ne olacak? yirmi. E ne kaldı? on iki. on iki, on sekiz, şey, on iki, on altı daha yirmi sekiz de sağladı mı? Sağladı. Yapıştır. on beş var. sekiz var. on yedi var. Şurası on iki. Şurası da ne olacak kanka? yirmi beş. Şimdi geldim devamına. Çevre A D C dedi neresi? on beş, yirmi beş, yirmi ile topla altmış. Eksi A, B üstü, A, B üstü, C. Hocam o neresi? O da ahanda burası. Yani on yedi, on iki daha yirmi dokuz, yirmi beş daha ne etti? elli dört. Çıkarırsak kankacığım cevabımız ne olacak? altı olacak. Haydi bakalım geldik ikinci soruya. Hemen bunu postaladık. Ne diyor otuz dörtte? Yine gövdem kadar soru maşallah değil mi? Yani boydan boya. Yukarıda şekil birde verilen K L M dik üçgen Kağıdı M köşesinden aha da buradan ne yapıyormuş? P S boyunca kıtlanmış, L ile çakışıyormuş. Haydi bakalım. Şimdi şurayı bana yirmi dört vermiş. Tamam. Bir çakıştıralım abi bunları. Bunu katladım şöyle. Bak gel. Aynı doğruda katladık. Kaç derece? doksan. Ne ortay var? Açıortay. Aha da bununla bu eşit. Hatta bu. Ne oldu bu? Meşhur daki vardı ya. Hani diklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar, o daki. İsmini bildiği, hani ismini herkesin bildiği ama ne işe yaradığını bilmediği özelliğimiz. Gel. Çevre kapele. Kapele ne hocam kapele? Aha. Onu da ben sana şöyle siyahla üstünden geçeyim. K P L. Bunun çevresinde bana yirmi dört vermiş. K P X'i soruyor. Gel bakalım. Şimdi şuraya X dedim. Tamam hocam. Şöyle yukarıdaki sorudan kaçalım. Ha. Şimdi buranın çevresi bak. Şuraya ben yirmi dört eksi x dersem. Buraya da yirmi dört eksi x dedim. Buranın çevresi tamamı yirmi dört müydü? Evet hocam. E yirmi dört eksi x'e x ekledik. Allah Allah. Şunu yanlış yazmışız. Çocuklar niye demiyorsunuz ya? Şurası kaçmış? on altı. Diyorum ki çevreden çevre çıkıyoruz. Yine aynı soru. Ne oluyor lan dedim. Gel. Bak şurayı düzelttim. Neymiş hocam orada? Orası on altıymış. Aman diyeyim ha. Az kalsın bir cırrak diye altımıza yapıyorduk lan. yirmi dört eksi yirmi dört çıkıyor. Tövbe estağfurullah. Gel. Şurası on altı eksi x. Şurası da on altı eksi x. Heh. Şimdi bak. Bu üçünün toplamı hangi üç hocam? Aha bu. Aha bu. Aha da buraya yazacağım. yirmi dört olması lazım. E güzel kardeşim buraya direkt ne yazarsın? sekiz. O üçgeni şuraya al. sekiz x on altı eksi x. Ya bu bir özel üçgen sanki. Git sessizce eksi altı ver. altı sekiz ne üçgen oldu? on. X'imiz ne geldi güzel kardeşlerim? altı geldi. Haydi devam, haydi devam, durmuyoruz. O ne ya hocam? Tahta mı geldi? Vallahi tahta geldi. Gel bakalım ne diyor? Tuğra öğretmen beş öğrenciyi tahtaya kaldırıp her birinden dik üçgenin kenar uzunluklarını yazmalarını istiyor. Öğrencilerin kaç tanesi bir dik üçgenin kenar uzunluklarını yazmıştır? Şimdi Pisagor yapa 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 gidelim. birin karesi bir. dört kök üçün karesi kaç? kırk sekiz artı bir daha kırk dokuz karekökü yedi. Ali oldu. Bir alttakine geldim. ikinin karesi kaç hocam? dört. altının karesi kaç? otuz altı. Kök kırk. Neye eşit? iki kök ona. Ece de oldu. üç, altı. Biri birinin iki katı. Guccu'nun kök beş katı oluyordu. Abi ata adaya veda etti. yedinin karesi kırk dokuz. Bir de buradan elli. E, o da beş kök iki. Efe de bizle beraber. Biri birinin iki katı. Guccu'nun kök beş katı bu da oldu. Kaç arkadaşımız doğru cevap vermiş yani? dört arkadaşımız doğru cevap vermiş. O neymiş? Of ne güzelmiş lan bina. Aşağıda bir ülkede, evet hocam, bulunan boyları birbirinden farklı üç gökdelen gösterilmiş. E, E, E. Gökdelenler zemine dik konumda olup yükseklikleri soldan sağa doğru. Şu arkadaş seksen, şu arkadaş yüz yirmi, şu arkadaşım yüz kırk metreymiş, tamam. Sağdaki bina ile ortadaki bina arası burası otuzmuş. E ortadaki ile soldaki bina arasındaki mesafeyi soruyor. Hocam bu şöyle bak, şunları şöyle ucunu birleştirdim. Birleştirdim hocam. Şuradan da şöyle aşağı doğru indim. Ne indik? seksen. Ne indik? seksen. Burası zaten seksen. Buraya ne kaldı? X. Burası neydi? otuz. Peki şu binanın üst kısmına yüz yirmi idi, ne kaldı? kırk. Şu binanın üst kısmına yüz kırk ne kaldı? altmış. İşte şu siyahla çizdiğim üçgende zemine dik oldukları için bir benzerlik patlatırsan soru çuf. Patlatalım hocam. X'in tamamı oranı. X bölü X artı ne oldu? otuz eşittir. kırkın altmış oranı. kırkın altmış oranı. yirmiye böl iki, üç. Ver içler dışları. üç x eşittir iki x artı altmıştan x ne geldi kankalar? altmış metre geldi. Göm geç, göm geç, göm geç, bekleme yapma gel. Eyvah. Eyvah hocam, eyvah ya. Yine beynimizi yaktın ha. Bu neymiş? Şimdi A C B, A C B doksan eksi x'im diyor abi. doksan eksi x nerede o? A C B doksan eksi x. Aha bu köşe. B A D x'im diyor. A B onmuş arkadaşlar. D C'miz sekizmiş, bir durduk. Diyor ki aşağıda şekilde A B C üçgeni, evet. C noktası D noktası ile çakışacak şekilde A H boyunca katlanıyor. Bak ilk şekilden yaparım ben hep, biliyorsun. Şimdi şunu şöyle H'tan katlayacağız abi. Gel kıtladık. Bunlar çakışıyorsa hocam bir kere bura dört, burası da ne olacak? dört değil mi? Kesinlikle dörde dört olacak mı? Evet. Peki teacher, burası da ne ortaya olacak? Açıortay. E kanka bak kaçırma. Ya bura doksan eksi x'e, bura doksan sa e yukarısında bir zahmet ne olması lazım? X. Aha da burada x mi? X. Aman tanrım, üçü de açıortay oldu mu? Oldu. Ne istiyor benden? Ne istiyor? Alan A B C. Nerede A B C? Alan A B C'yi istemiyordur ya. Orada bir hata var. Ah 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 hocam ah. Alan A B D'yi istiyoruz gençler. Onu ben düzeltirim. Alan A B D. Neresi hocam alan A B D? Aha da şu pembişe taradığım yeri istiyorsun. E kanka kaçırma. Şimdi bak şu da senin açıortay oldu mu? Şu açıortayın bir kolu. Şu da diğer kolu hocam. E, e hocam buradan bu, bu noktadan buraya inen dört ise buradan buraya inen de ne olacak? dört. Aha da bu alan on çarpı dört bölü ikiden ne gelecek kankalar cevabımız? yirmi gelecek. Bak aşağıdaki şekillerle hiç uğraşmadım. Üşenmedim, kendim üstteki şekilde katladım. O ne ya, çok korkunç görünüyor. Zeynep bir ışık kaynağını kırk santim uzağında durarak gölgesinin boyunu hesaplayacaktır. Hadi bakalım. Zeynep'in boyu bir virgül altı metre. Tamam. Ee, ve gölgesi Zeynep'ten elli santim uzaklıkta oluşuyor. Tamam. Zeynep'in gölgesinin uzunluğu Zeynep'in boyunun uzunluğunun kaç metre fazladır diyor. Şimdi hocam şu ışık şöyle, şu ışık şöyle, hop şöyle. Şurada bize bir üçgen oluştursun, benzerlik yapalım. Şuna da x diyelim, tamam mı? E yapıştıralım. kırkın doksan oranı, kırkın doksan oranı. bir virgül altı metreyi santime çevir. yüz altmış santimin x oranı. Bakıyorum bu bunun dört katı. Bu da bunun dört katı. üç yüz altmış santim. Yani gölge üç yüz altmış santim, metreyi çevir. üç virgül altı metre. Bana şunla şunun arasındaki mesafeyi soruyormuş. E kanka bunların ikisini çıkarırsak cevap ne olur zaten direkt? iki metrecik olur. Haydi devam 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 durmadık. O ne ya? Soru soru sığmamış. Okumam. Ne kadar büyük uzun soru yazmışız. Şekilde D doğrusu K L M dik üçgeni şeklinde kağıt veriliyor. Tamam. K L L M dik gördük. L P, L P neredesin? Bu izlet. K M dik gördük. P S L M dik gördük. K M D doğrusuna dik gördük gördük gördük. Şunu görmüyoruz bak. M S dört kök üç çok güzel. L S de iki kök üç. Bak bunu yazdık. Yukarıyla işimiz bitti hocam yukarıyla. K L M üçgeni şeklinde kağıt P S doğrusu boyunca kıtlanarak M noktası M üstü noktasına geliyor. Tamam güzel. Şimdi bak şuradan şöyle M vardı. Şurada son şekilde ben soruyu sana hüpleteceğim. Çünkü soru öbür türlü çok karışacak yukarıdakiyle. Tamam. Nıt. Ne diyor? Bunun ha bir de şunu istiyor benden. Aha da bu doğruya D doğrusuna uzaklığı kaçtır diyor. Şimdi hocam şöyle yapalım. Şöyle daha net göreceksin. Şimdi kardeşim ben ne katlıyorum? M'yi katlıyorum. Nereden katlıyorum? Bir kere P S'den. Bu P S kesin doksan olacak mı? Evet. Kaçırma. Dikten dik indiğimizde hangi rahmetli amcamız vardı? Öklit amca. iki kök üç ile dört kök üçü çarpıp karekökünü alacağız. Çarp bakayım iki kere dört sekiz kök yirmi dört. iki kök altı. Gerek yok bulmana. Kaçırma. Şu minik yerde Pisagor yapsan. Kök yirmi dördün karesi yirmi dört. iki kök üçün karesi kaç gençler? on iki. yirmi dört on iki daha otuz altı. Karekökünü buraya altı yazdım. Güzel. Neden buldum hocam? Lan bununla bu çünkü birbirine paralel bak. Dikkat. Bu da zemine dik. Bu arkadaş da zemine dik. Onda altı bulduk. Bak şöyle altına yazalım. Kaçırma. Bu yükseklik altı. Peki ben dört kök üçü bunu buraya katlıyorsam iki kök üç oraya gittiyse buraya da ne kalır kanka? iki kök üç. Yap şimdi başlat benzerliği göm geç. üç kök üçün tamamının oranı. Yazıyorum. üç kök üçün dört kök üçe oranı. Bu yüksekliği altı, bu yükseklik x'ti. altının x oranı. E teacher'ım kök üçler gitti. E bu bunun iki katı. Bu da bunun iki katından. X kardeşimiz ne gelecek kankalar? sekiz gelecek. Haydi devam, geldik kırkıncı soruya. Ne oluyor? Boynu bükük direkt. Kıyamam. Kıyamam. Gel. Şekil birdeki gibi yere dik konumda bulunan yirmi metre uzunluğunda sokak lambası kırılarak şekil ikideki gibi görünüm almıştır. Buna göre sokak lambasının kırılma noktasının yerden yüksekliği metre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir diyor. Şimdi bu yere zemine dik, doğru mu hocam? Yere zemine dik. Burası normalde ona on diye kırılma şansı var mı?
Yok teacher. Neden? En büyük her zaman kim? Hipotenüs değil mi? Hipo her zaman büyük olacak. O zaman burası en az on bir. Burası da en en fazla ne olabilir güzel kardeşlerim? dokuz olabilir. Bak tekrar söylüyorum. ona on olma şansın var mı? Yok. O zaman hipotenüs on bir. Diğer taraf en fazla kaç olabilir kanka? dokuz olabilir. Dikkat, tuzak soruydu. Oo, geldik kırk bire. Çok da bir şey hocam, yandık öldük bittik deme ya, daha bir şey yapmadık. Daha yeni ısınıyoruz, gel. Aşağıda sekiz kök iki santim uzunluğunda siyah kalem. Yaz bak bak. Çakal yazmamış. Çakal da ben oluyorum gerçi de. Yazmamış, sen üstüne yaz. sekiz kök iki santim. Siyah kalem e, sekiz kök iki. altı santim uzunluğunda yeşil kalem. Ah, onu da yazmamış çakal. Onu da yazdık. Dırt dırt üçgen oluşturmuş. Üçgen oluşturdum diyor bak. Kafana göre öyle üçgen oluşturmazsa üçgen oluşturuyorum ben diyemezsin. Üçgen oluşturdum. Bu şey gibi. Öğrenci mesela şöyle bir şey, üçgen var diyelim abi. Hocam diyor şu köşesi diyor doksan derece gibi duruyor diyor. Baba öyle bir şey yok. Duruyor, ediyor. Geometri öyle bir şey yok. Her şeyin net, şeffaf olması lazım. Adam sana ne demiş bak güzelce burada. Adam açıklamasını yapmış. Üçgen oluşturulmuştur. Bitti. Bitti gitti abi. Şimdi geldim. Yeşil kalem siyah kalem arası kırk beş derece açı oluştuğuna göre kırmızı kalemin uzunluğu nedir diyor. Hocam ben burada ne yaparım? İlk hamlem şu olur. Şimdi bakıyorum kırk beş orada. Şuradan aşağı doğru diki salsam. kırk beş kırk beş doksan üçgeninde hipotenüste altı varsa bir şeyin kök iki katının altı olması için burası üç kök iki. Buranda ne olması lazım kanka? üç kök iki. E hocam tamamı sekiz kök iki idi. Buraya ne kaldı? beş kök iki. E sen bir de şu kırmızıya x deyip orada Pisagor yapsan x kare üç kök ikinin karesi artı beş kök ikinin karesi. üç kök ikinin karesi on sekiz gençler. beş kök iki elli. X kare eşittir altmış sekizden dört çarpı on yediden x kardeşimizi ne bulduk? iki kök on yedi bulduk. Güzel soruydu. Gel. O neymiş? Farklı uzunluktaki iplerle eşit aralıklarla var ya, bunu kaçırırsan var ya cırsın cır. Direkt altına yaparsın. Neden? Abi şuralar eşit diyor. Bak bak tık tık tırnakları koy. Asılmış lambaların en alt üç noktası doğrusaldır. Yani şöyle bir doğrusallık da var diyor burada. Hmm, güzel. En kısa ipin uzunluğu nedir diyor. Şimdi güzel kardeşim bak. Normalde benim şuradan şöyle indiğimi düşün. Hatta farklı bir kalemle ineyim. Şöyle yeşille indiğimi düşün. Şu lambanın hizasına indim. Şura x, şura x. Şu lambanın altına kadar ne kaldı? yirmi dört eksi x. Şuraya ne kaldı? Tamam işte on sekizdi. on sekiz eksi x. Ha. Şuralarda eşit mi ayrılmıştı? Evet. Peki ben buraya k, buraya da k desem. Şu e, maviye değil de şu koyu siyah boyadığım, şu koyu siyah boyadığım şu üçgende benzerlik yapacağım. Bak kaçırma. Nasıl teacher'ım? K'nın iki K oranı yazıyorum. K'nın iki K oranı on sekiz eksi x'in yirmi dört eksi x oranı. İçler dışlar yaparsanız otuz altı eksi iki x yirmi dört eksi x hop hop dersen x ne geldi kanka? on iki geldi. Çok güzel miko bir soruydu ha bak. Diyeyim aman diyeyim ha. Öğrenci cıllatır. Hele var ya bu kırk üçlü öğrenci böyle gök kuşağı izliyormuş gibi de hayallere de dalar ağlandı. Ya ki ne güzel renkler var be der. Of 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 of. Aman diyeyim sorularla öyle sohbet etmiyoruz. Gel. Yukarıda sarı, yeşil, pembe renkli ne diyor? Özdeş olan üç adet ikizkenar üçgenin taban kenarları. Özdeş ikizkenar üçgen üçü de. Vay vay vay. Tamam. Bir köşesi P noktasına çakışık biçimde birleştirilmiştir. L, P neyi? Aha da şurayı sana yüz kırk dört vermiş bak. Bu açı aynı, bu açı aynı, bu açı aynı. Şimdi üç yüz altmıştan yüz kırk dört geri gel bakayım iki yüz on altı. Böl üç abi yetmiş iki. Ahan da bu yetmiş iki. Ahan da bu yetmiş iki. Ahan da bu yetmiş iki. Aha da burada yetmiş iki mesela. Mesela başka neresi ikizkenardan yetmiş iki. Sana neyi soruyor hocam? X'i. Bak kaçırma ha. Sakın, sakın. Şimdi hocam benim şu, e, üçgenimin kenarıyla şu üçgenimin kenarı da birbirine eşit mi? Eşit teacher. E, tepe açısı kaç dereceydi? yetmiş iki. Geriye şurası da x olduğu için iki x artı yetmiş iki eşittir yüz seksen. iki x eşittir yüz sekizden. X'i de buradan kardeşlerimiz ne bulacak? elli dört bulup arkalarına bakmadan pır kaçacaklar. Gel bakalım. Geldik kırk dörde. Hocam ne oluyor ya, dikdörtgene geç, sonuna geçmeyecek miydik? Kanka çok zor, öyle dikdörtgen özelliğini kullandığımız bir soru değil. O yüzden yazdım. Şekilde A B C D dikdörtgeni B C kenarı üzerine C E on santim olacak biçimde bir E noktası işaretlenip C D E üçgeni, e, sesim gidiyor. C D E üçgeni oluşturmuş. Şuraya E yazmayı unutmuşuz. Heh, C D E üçgeni oluşturduk. Tamam. Ne diyor? F B altı. Okey, sıkıntı yok. C D E üçgeni D E boyunca kıtlanmış. C noktası F noktasının üstüne gelmiş. Yani şura X olmuş. Bura on sa bura on olmuş. Hemen bitir soruyu bak. Hemen okumaya gerek yok. Şurada milli üçgen ne var? altı, sekiz, on. Bitti gitti abi. Bunu bir kere yazdım. Peki hocam ben devamında şuranın ne olduğunu biliyorum. on sekiz. Aha, burası ne olur kanka? on sekiz. Şimdi şu üçgende iki üçgende benzerlik yapacağız. Bak kaçırma. Burası A açısı olsun. Şurası B olsun. Bura katlandığı için bu C açısından dolayı doksan. Bu taraf A, bu taraf B. E hocam bitti. Burada A'da ne var hocam? Büyükte on sekiz. Küçükte A'da ne var abi? Minnoş bir tane altı. Eşittir. Büyükte doksanda kim var hocam? X. Küçükte doksanda kim vardı? on. E bakıyorsun üç katı. E bu da bunun üç katından X kardeşimiz kaç santim gelecek gençlerim? otuz santim gelecek. Bunu da gömdük. Gel bakalım. Hocam bitti. Vallahi bitti bugün ha. Vallahi son dört sorudayız ya. Bitti. Bitti abi. Gel bakalım ne diyor? Aşağı şekilde bir A B C E bir A B C üçgeni verilmiştir diyor. Okey, okey, okey.
Abi hiçbir şey yokmuş gibi duruyor değil mi? Böyle soru böyle tırsıtıcı ama tırsma. Bir kere bak şunları yaz. A B on sekiz yazdım. A C on iki yazdım. B D altı yazdım. Bak gözümün gördüklerini yazdım. Ne istiyor benden? Çevre B D şey D B üstü C. Aha da şu siyahla boyadığım arkadaşı istiyor. Peki kıtlamış değil mi hocam? Bunu buradan almış böyle kıtlamış. Kıtlama varsa kanka ne ortay var burada? Açıortay var bir kere. Yani şurası kıtlanan yer açıortaydan on sekiz altı diyendiyse on iki ne diyecek güzel kardeşim? dört. Aha da buraya dördü yaz. Burası neydi? on iki. Bura altı ise katlandığı için şu pembiş üstünden geçtiğim yer şuna eşit olur. Bu da altı oldu. Burayı boyayalım. Şurada dört oldu. E teacher'ım son bir hamle var. Bura on sekiz ise bu on sekiz de buraya yapıştığı için buraya ne kalır? altı. Yani çevrede altı artı altı artı dörtten ne gelecek güzel kardeşlerim? on altı gelecek. Orada katlama işaretini vermişiz ha. Hocam nereden ne katlanıyor deme sonra. Gel buraya. Benzerlik oranı. Ha bak öğrenci bunu unutmuştur ha. Vallahi unutmuştur. Neden? Şimdi hocam kenardan alana geçerken neyini alıyorduk? Karesini alıyorduk değil mi? Karesini. Alandan kenara geçerken karekökünü alıyorduk. Unutma. Peki benzerlik sadece alana geçerken karesi alınıyor. Yükseklik benzerlik oranıyla aynıdır. Çevre benzerlik oranıyla aynıdır. Kenarların uzunlukları kat cinsinden benzerlik oranıyla aynıdır. İyi yakala cümleyi. Sadece alana geçerken neyin alıyorsun? Karesini. Ne diyor? Hangileri doğrudur diyor. Bakıyorum birinci. Alanları dokuz bölü on altı. Bakıyorum üç ve dördün katları yani kareleri doğru. Çevreleri oranı dokuz. Ring ring ring. Yandı bu. Bu ne olacak yine? üç bölü dört olacak. Tak tak tak. ikiyi eledik. Bakalım öbürüne ne diyor? Benzer kenarlara ait oran da yine benzerlikle aynı olacak dedik. Cevabımız ne olacak gençler? bir ve üç olacak. Vallahi bitti hocam bugün de gel. Vallahi geldik. Oo hocam kırk yedi hocam. Hocam hiç sevmediği, öğrencinin hep nefret ettiği, anlatırken de öyle demiştim. Açı kenar bağıntıları hiç sevmeyiz. Şekil birde verilen A B C üçgeni C köşesi D E boyunca katlanarak A köşesiyle çakışıyor. Yani şimdi bununla bu arkadaş şurayla şu aynı doğruda katlıyorsam doksan. Bir kere bak açıları yaz. Bura kırk. Evet teacher'ım. Büyük üçgen ikizkenar neden? yetmiş kırk. E şurası da yetmiş. kırkı buraya gitti. Buraya ne kaldı kanka? elli. Şura altmış. Bütün açıları yazdık maşallah. Şura elli. Şura elli. Ne istiyor? A C, D C, B D, A E ile ilgili hangileri doğrudur diyor hocam. Şimdi bakıyorum. Bir tane üçgen belirle mesela. Şu siyah üçgenden bir bakalım. Siyah üçgende kimler büyük abi? Şimdi doksanın karşısında kim var hocam? A D. Büyük o zaman. ellinin karşısında kim var hocam? A E'den. O da kimden büyük hocam? O da kimden büyük? Bakıyorum D E'den. Şimdi bir tane üçgenden bunları buldum. Mesela şu pembişle şu üçgene girelim. Pembişle. Pembe gel buraya çocuğum. Mesela bu üçgene bakalım. Burada kim en büyük hocam? yetmişin karşısında yine A D en büyük. Daha sonra A B. Daha sonra kim hocam? B D.
Bak dikkat edersen A D, A D de Allah Allah. Aa, bir de ne var bak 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 şimdi gördüm. Ya bu D C ile A D birbirine eşit değil mi? Evet. Aha da bunu gördüğüm yere ne yazabiliyorum? D C. Bir kere D C'nin D C'nin özellikle bak B D'den küçük olduğu bir şey varsa böyle ele abi gitti çöp. A E'den falan küçük olduğu var mı B D'nin? Çöp. Bak bunları tak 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 eledik abi. Başka B D, B D demiştik. B D olabilir. Biz D C hep büyük olacak diyoruz değil mi şu anda? Mesela A C, A C neresi? Karşısı. Hmm, orada şimdi biraz D C yorum yapamayabilir. Şimdi şu biraz muallak. Peki hocam şu ne? D C, A E. Evet, D C A E'den büyük. A C'den büyük olamazsın abi. Neden? Orası geniş açının karşısı. Orada şu kenarlarda şöyle bir oran yapılacak. Bak maviyle çizdiğim yer. Orada en büyük kim? A C. Daha sonra A D. A D mi daha sonra? Yok. A D ile de D C eşit hatta orada bak. O yüzden A C bir kere bizden büyük olacak. O zaman doğru cevabımız ne olur? Bak orada A C küçük demişiz. Patates oldu. Cevabımız ne olacak gençler? C şıkkı olacak. Haydi gel son sorudayız. Ne diyor? Şekildeki ağacın kırılmasını önlemek aracıyla yere dik olan K L desteğiyle K M L üçgeninin dış açıortayı olan K N değeri yerleştiriliyor. K L kaçtır diyor. K L de şurası. Şimdi hocam bir hatırlatma yapalım. Bir hatırlatma yapalım güzel kardeşim. Şimdi dış açıortayda. Hatta şurada çizelim. Orada şimdi hocam ben şekilden göremiyorum falan diyen oluyor çünkü. Şimdi sekize on iki dedik. Şuna A, şuna B. Neydi? B'nin B'nin on iki oranı. A'nın tamamı oranı. Tamamı ne hocam? yirmi. Şimdi ben bunları güzelce sadeleştirirsem şunları neye böldüm işte? dörde. üçe beş. Yani ben şu ağacın olduğu yere beş K, beş K değil mi? Şuraya ne yazabilirim? üç K, üç K dörde böldük değil mi? Evet. Şurası da dört K. E dört K'nın olduğu yere sekiz geldiyse üç K'nın olduğu yere ne gelir güzel kardeşlerim? altı gelir. Böylelikle on sekiz günde üçgenler kampımızın Geo Plus testiyle on sekizinci gününün sonuna geldik güzel kardeşim. Şu ana kadar beni takip ettiğin, dinlediğin, benle beraber bu yolda yürüdüğün için sonsuz teşekkür ediyorum. Bütün güzel yorumlara, bütün güzel mesajlara elimden geldiğince cevap vermeye ve dönmeye çalışıyorum. İyi ki varsın. Sen var olduğun sürece ben daha güçlü var olmaya inşallah devam edeceğim. Bu kampların sayısı da giderek artacak. Üçgenler kampını aralıksız bitirmeden lütfen geometri diğer kamplara geçme. Bir sonraki kampta görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.